Direkt, üçüncü bölüm direkt Madam Marika ile başlıyoruz.
Ich will nicht.
Evet.
Ich will doch nicht.
Kocaman bir alkış rica edeceğim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Abla süper bebeğim.
Evet, biliyoruz ablacığım.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Mikrofon güzel de kablo kısa, yanınıza gelemiyorum Kurmançı.
O onun sorunu. O kısalık sorunu abinin sorunu.
Evet. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir yerlerde sahneye çıkıyorum. Buraya gelip eğleniyorum. Buranın ambiyansı olağanüstü.
Gerçekten.
Vallahi peru taktım, öbür peru bulamadım. Mecburen böyle biraz rospu gibi geldim. Kusura bakmayın.
Hayır, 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 hayır. Murat Bey'in görüyor.
Yani. Normalde çok entelektüel bir İngilizce öğretmeni biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Akıllı zeka biliyor. Yapay zekaya sordum geçenlerde. Madam Marika kimdir dedi. Ben de İngilizce sordum. Ay ben bir starmışım. Ay ne anlattı yapay zeka, neler neler anlattı benim için. İlk şarkım ne olsun? Bu gece barda. Kimi çağırayım? Adı ne? Ferhat, Şirin burada.
Nerede?
Ferhat, Şirin burada. Evet, bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın yan sanayi kızlar diye. Hadi, hava. I am horny, I am gay, I am in the bar tonight. Come on baby, take my hand, take me fly. I am horny, I am gay, I am in the bar tonight. Come on honey, take my hand, take me fly in the sky. Tonight in the bar, I am so lonely. Come on honey, take me in your arms. All together. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Tonight in the bar, I am so horny. Come on baby, take me in your arms. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Çapkınım hovardayım, 24 ayardayım, her gece koynundayım. Hayda hayda hayda. Çapkınım hovardayım, 24 ayardayım, her gece koynundayım. Hayda hayda hayda. Gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Hayda hayda hayda, hayda hayda hayda. Ah Burada, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Haydi haydi haydi, haydi haydi haydi. Bana derler külhanlı, yumuşak delikanlı, içtim başım dumanlı, haydi haydi haydi. Bana derler külhanlı, yumuşak delikanlı, üstüm başım dumanlı, haydi haydi haydi. Gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Haydi haydi haydi, haydi haydi hayda, hayda. Ay, çok güzel. Yavrum kapat tekrar açarsın.